Selamlar hepinize. Worlds 2021 çeyrek finalleri değerlendirmesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. 4 çeyrek finalin aslında 3'ü de 3-0, 3 tanesi 3-0 bitti. Bir tanesi çok yakın gözüküyordu ama bence son iki çeyrek final göründüğünden daha yakındı. Yani en azından 3-0 yenilmesine rağmen 0 kalan iki takımın da belli oranda rekabetçi olabildiği, bir şeyler gösterebildiği ama diğer tarafın bariz şekilde daha iyi olduğu serilerdi. Hemen ilk serimizle başlayalım. T1 Hanwha Life serisiyle başlayalım. Aslında serinin 3 maçının 3'ü de aynı şekilde ilerledi. Erken aşamalarda daha kuvvetli koridorlara sahip olan, daha iyi koridor aşaması oynayan bir T1. Alamet etrafında bir savaş çıkıyor. Herkes toplanıyor. T1 orada rakibini outplay ediyor. Avantaj sağlıyor. Aldığı avantajı da galibiyete kadar taşıyor. Bu kadar. 3 maçın da özeti bu. T1 Hanwha Life serisine geçiyoruz. Evet, scoreboardları da göstereyim de bu arada nasıl olduğunu da görün. 3 maçın 3'ü de aynı şekilde ilerledi gerçekten. 3 maçın 3'ünde de belli oranda işte Hanwha Life tarafında az bir şey Chovy koridorda minyon üstünlüğü falan oluyordu ama o kadar. Onun dışında her yeri kaybettiler. Zaten 2 ve 3. maçın draftları da neredeyse aynı. Yani işte Xin Zhao yerine Olaf geliyor bir tek şeyde, Hanwha Life tarafında. T1 zaten düzenli olarak Aphelios kullandı ve bu seriyi kolaylıkla geçmeyi başardı. Hiç rekabetçi bir seri de değildi aynı zamanda. Gelelim ikinci serimize. Asıl ortalığın belki de en çok karıştığı seriye. Bir LPL mücadelesi EDG RNG serisiyle başladık. İlk maçta aslında koridor aşaması çok da kötü başlamamıştı EDG adına. En azından en başta. Fakat RNG tarafının üst koridordan kurduğu baskıyı, yani o Irelia Jayce eşleşmesini iyi kullanmasını durduramadı EDG tarafı. Ki RNG'nin zaten hani bu tarz seri, yani aslında her seriye gelirken ne yapmak istediğini biliyoruz biz. Xiaohu'ya iyi bir eşleşme verelim. Cryin koridordan çıksın. Cryin koridordan çıkıp üst koridoru baskına gitsin ve kazanalım. RNG'nin stratejisi buydu. İlk maçta EDG buna hiç cevap veremedi. Aslında Malzahar'dan bence daha fazlasını bekliyorlardı. Scout'a aldıkları Malzahar'la en azından koridorda minyon dalgalarını itip sürekli Crying'i baskı altında tutmayı planlıyorlardı bence ama uygulama pek öyle olmadı EDG adına. İkinci maçta yine görece aslında benzer şekilde bir draft vardı. Bu sefer ilk seçim Ryze'a gitti EDG tarafı. Ryze'ın Cryin için önemli olduğunu düşünürler. Zaten yasaklamalar falan da genelde işte Cryin gezmesin diye Galio falan yasaklandı serinin içerisinde. Cryin bu maça başka bir cevapla geldi. Annie alarak geldi ki Annie'nin koridor aşamasında ciddi bir menzil avantajı var Ryze'e karşı. Artık çok kolay baskın hazırlayabiliyor. Ryze'ın bir kaçma mekaniği de olmadığı için Ormancısıyla beraber çok kolay bir sinerji yaratıp hızlıca Ryze'ı koridordan düşürüp daha sonrasında Annie'yi kullanabilirlerdi. Ki zaten yırtıcıyla oynuyordu Cryin. Fakat fail üstüne fail, fail üstüne fail geldiği için işte alt koridor failladı kendi 2'ye 2'sinde. Orta koridorda işte Cryin flash atıyor, Scout sıçra bile atmadan kaçıyor falan baskından. Fail üstüne fail gelince komple tempoyu eline aldı EDG tarafı ve onlar da aslında ilk maçtakine benzer bir şekilde, benzer bir hızda bir galibiyet aldılar.
Üçüncü karşılaşma daha aslında ortada giden bir maçtı. Biraz genelde işte zaten bu tarz takımlardan beklediğimiz şeydir bu ama LPL takımlarında olmaz. Genelde LCK takımlarında, hani iki takım da yakın olduğu ortamlarda bu tarz hamleler olur. RNG tarafı yine tamamen Xiaohu odaklı oynadı. EDG tarafı da bu sefer Scout'u gezdirmek yerine onu defansif bir şekilde farma aldırmayı düşündüler. Ki erken oyunda bayağı da canları yandı aslında bundan dolayı. Yani evet, Scout farm alıyordu falan ama hakikaten çok zorlandılar. Yani Xiaohu ciddi anlamda öne geçti. Cryin çok etki ediyordu ve sadece işte 10 milyon falan gerideydi. Her gittikleri yerde de kesiyorlardı. Fakat burada Viper devreye girdi. Viper neden dünyanın en iyi nişancılarından birisi olduğunu bence bu maçla beraber gösterdi aslında. Sıkıntılı bir ortamda işler zor giderken bile ne kadar savaşları değiştirebileceğini gösterdi. Scout'un hakkını yemeyeyim bu arada. Scout da geç oyunu iyi oynadı ama erken oyunda işte o bizim bir önceki videoda da bahsettiğimiz gibi Scout'un gezmesi lazım kısmına cevap veremediler ve erken oyunda çok tempo kaybettiler. Fakat orta oyunda RNG daha doğru kararları veremedi rakibine kıyasla. EDG daha doğru kararlar veren taraftı ve seride 2-1 öne geçti. Dördüncü karşılaşma baştan sona bir dominasyon oldu aslında. Bu sefer işte mesela ikinci maçta aldıkları en iyi bu sefer doğru kullandılar. Wei ve Cryin inanılmaz bir tempo üstünlüğü yakaladı. İkisi beraber çok ciddi öne geçtiler maçın içerisinde. Yani her gittikleri yerde birileri ölüyordu. Bu tempo üstünlüğünü de kıramadı EDG tarafı dördüncü maçta. Ve geldik beşinci maça. Zaten çok yakın geçen bir seriydi. Bu sefer dediler ki ya bu EDG dedi ki ya geçen maç Jarvan bizi paramparça etti. Bu sefer biz alalım dediler ve aldılar. İyi de iş yaptılar aslında. Bu maçta da JJ bence çok iyi bir maç oynadı. İlk dördüncü maçta Wei'nin yaptığı gibi. Yine belli oranda koridorda baskı kurdukları bir koridordu. Bu arada turnuva içerisinde hani ya özellikle mesela Play-in'de Amumu Leona ile başlayıp ana gruplarda Amumu'nun düşüp Leona Yuumi'ye dönüp daha sonrasında işte arada Lucian olduğu zaman Nami de oluyor tabi de gruplarda Yuumi Leona'ya dönüp playoff'lara geldiğimizde bir anda ortalığın Lulu Yuumi'ye kalmış olması hakikaten ilginç bir durumda. EDG tarafı da Enchanter Support departmanı ne kadar iyi kullanabildiğini gösterdi yine bu maçta. Bu maçta da verimli oynadılar ve son maçta da tempoyu alan EDG tarafı bir LPL maçında olması gerektiği gibi. Bu arada zaten hani 4 maçın 5 maçın 4 tanesinin ne kadar yakın sürelerde olacağını göreceksiniz. 29.45'te bitmiş bu. 27.53 bu maç uzun süren maç, ortadaki maç. 28.23, 28.43 yani aslında seride 4 maç ya 5 tane maçın 4'ünde tempoyu alan taraf kazandı. İkisinde RNG kazandı, ikisinde EDG kazandı tempoyu alan. Temposuzken maçı kazanmayı başarabilen fark yarattı ve EDG farkı bu noktada gösterdi ve yarı finale çıkmaya hak kazandı. Gelelim Damwon Kia Mad Lions serisine.
İlk maç baştan sona dayak atıldı. Yani böyle bir dayak atılmaması gerekiyordu. Şimdi Worlds çeyrek finalinde her koridorunuz bireysel player diff yiyemez abi. Yok öyle bir şey. Yani üst koridorda Kaan Armut'a karşı 1v1'de üstünlük sağladı. Ortada Showmaker Humanoid'e karşı 1v1 üstünlük sağladı. Alt koridorda Ghost ve Beryl Carzzy ve Kaiser'e karşı sağladı. Ve bu eşleşmelerin hiçbiri çok kötü eşleşmeler değil. Hatta üst koridor eşleşmesini kendileri istediler. Yani Gnar Gwen eşleşmesini kendileri istediler. Hatta Orianna'yı, evet Orianna'yı da sonradan seçti. Orayı da kendileri istediler. Ki normal koşullarda alt koridorda da Leona Rakan eşleşmesi var. Ki alt koridorda bence Beryl muazzam oynadı koridoru. Yani mümkün olduğu kadar erken bir şekilde çıktı koridordan. O çıkışıyla beraber tabii haritanın her yerine de etki etti. Ama yani orta koridorda mesela daha seviye 1'de bütün topları yemek Humanoid'le. Seviye 2'de de zayıflar harcamalarla falan birlikte yemek. Üst koridorda Armut'un işte sürekli otomatik saldırı takasında dezavantaj çıkması falan. Bunlar olacak şeyler değil. Zaten Damwon Kia da aslında hiç öyle team fight'a, makroya falan gerek kalmadan tamamen net bir şekilde koridorlarda aldığı üstünlükle ilk maçı kazandı. İkinci karşılaşma bu da olacak iş değil. Yani bu da olacak iş değil hakikaten. Bu sefer Mad Lions'ın çok daha tempolu ve çok daha iyi bir erken oyunu vardı. Erken oyunda biraz normal standart rotanın dışına çıkıp erken bir baskın da buldu Elio'ya. Ve inanılmaz öne geçirdiler üst koridorlarını. Yine Rakan Leona tarafında bu sefer Rakan'ı erken çıkaran taraf Kaiser'di koridorundan. Alt koridoru birebir bıraktılar. Bu arada Ghost da bence çok iyi bir seri oynadı. Bu eşleşmede mesela ilk maçta da teke tek bırakılmıştı Ghost. İkinci maçta da ve ikisinde de avantajlı çıktı Ghost o teke tek kalıştan. Fakat Mad Lions tarafı öyle bir üstünlük. Dakika 20 civarında yaklaşık 7000-8000 altınlık üstünlüğü vardı. İlk maçta Damwon'un aldığı üstünlüğe benzer bir üstünlüktü zaten. Üstelik uygulaması da çok kolaydı Mad Lions'ın kompozisyonunu. Yani Jarvan, Rakan girsinler oraya ultisi falan zaten ölüyor birileri yani. O kadar öndesin ki. Fakat bu kadar basit bir şey bile uygulayamadı. Failladı Mad Lions tarafı. Kötü kararlar verdi. İşte savaşlarda ultilere basmadılar. Rakiplerini yeterince hızlı düşüremediler. Yetenek atışları tutmadı vesaire vesaire derken 3-4 tane üst üste takım savaşı verdiler kötü pozisyonlarda ve Damwon maça comeback attı. Ama yani şunu da söyleyeyim. Damwon'un böyle bir üstünlük vermemesi lazım Mad Lions'a karşı. Hatta hiçbir takıma karşı yani. Sonuçta son dünya şampiyonu. Hadi belki şey yapalım. LPL takımlarının işte RNG, EDG falan onlar belki alabilirler. Çünkü onların da oyun stili tamamen buna yönelik. Ve hani 5 maçlık bir seride olabilecek bir durum. Ama bir kere olması lazım. Mad Lions'a karşı olmaması lazımdı kesinlikle. Tabii geçen bölümde Mad Lions'ın standardın dışında oynaması gerektiğinden bahsetmiştik. Bu maçı aslında standardın dışında oynadılar ve buna rağmen maçı kapatamadıkları için Damwon seriyle 2-0 öne geçti.
Son karşılaşma belki de normal standart Damwon Mad Lions'dan bekleyebileceğimiz bir senaryo oldu. Erken önde ciddi bir öne geçiş oldu Damwon Kia tarafından. Sonra orta oyunda birkaç tane iyi karar verdi Mad Lions tarafı. Bence ama ana başlangıç Damwon'un kötü kararından kaynaklanıyor. Orta oyunda bir baron kararları var. Çok kötü bir karardı. Zaten felaketle sonuçlandı. Yani 8000 altın öndeyken rezalet çıktı baronun sonrasında. Ya şunu eklemem lazım. Damwon'un sezondan beri gelen, yani yıl boyunca gelen bir orta oyun karar problemi vardı. Hala devam ediyor belli ki. Yani bu maçta da işte bir önceki maçta da mesela ikinci maçta Mad Lions onlara o fırsatları veriyor olmasına rağmen aslında hepsini Damwon istemedi o pozisyonların. Mad verdi çoğunu zaten. İlk maçta aldıkları üstünlükler çok büyüktü tabii, temiz oynadılar ilk maçı ama bu problemler devam ediyor Damwon'da. Hala bunlar %100 çözülmüş değil. O yüzden bu orta oyun karar mekanizmasındaki sıkıntılar belki de onlara ilerleyen turlarda, artık daha yarı finale geldik. Yani yarı final veya finalde zaten sorun olabilir ama yarı finalde sıkıntı çıkarabileceğini düşünüyorum eşleşmelerinden dolayı. Damwon tabii bu problemleri çok formlu olduğu için kapatıyordu. Herkes çok formda Damwon'da. Showmaker acayip oynuyor. Kaan acayip oynuyor. İşte Beryl inanılmaz gaza gelmiş durumda. Her şeyi yapıyor. Bunlar çok güzel. Evet, herkes aşırı formda Damwon'da. Fakat şöyle bir şey var. Bu formda oyuncuların bir tanesini durdursam bile, ki mesela ikinci maçta yaptılar. Showmaker'a yavaş bir seçim verdiler. Kaan'ı durdurdular. Ne kadar zora girdi maç. T1 çok iyi dersler alır bu seriden. Damwon'la karşılaşmadan önce. Yani açık verdi Damwon. Bu iyi bir işaret değildi. Her ne kadar rakiplerine çok net outplay ederek kazanmış olsalar da, ki bence LCK takımlarının daha önce yapmadığı bir şeydi bu. Hadi T1'ınki kendi ligi takımı olduğu için ayrı tutuyorum bunu biraz ama birazdan Gen.G serisinde de bahsedeceğiz. Bu Damwon serisinde de oldu. İki takım da, yani Gen.G'de Damwon'da hatta T1'da rakiplerini makro ile yenmediler. Mikrodaki outplay'leriyle çok ciddi avantaj sağladı. Normalde mesela LCK takımlarından biz ne görürüz? İyi LCK takımlarından, yani işte buradakilerden bahsediyorum. Ne yaparlar? Bir 6-7 dakika bir koridor aşaması olur. Bu koridor aşaması işte bireysel farklılıklarla hafiften böyle bir 5 CS 10 CS öne geçer orta koridorları özellikle. İşte Showmaker falan yapar. Veya bir koridoru işte Gen.G'de de Ruler yapar aynısını. Bir koridor. T1'da da aynısını Kana'ya yaptırıyor. Yani bir koridor kendi kendine bir 10 milyon falan öne geçer. Tamam mı? Bu 6-7 dakikalık laning içerisinde bir tane şey denerler. Destek alt koridor eşya almak için üstüne döndüğünde destek ve ormancı aynı anda orta koridora getirip bir tane baskın attırırlar. Koordine. Makroda yaptıkları bir hamledir bu. Bu baskından genelde adam ölmez. Karşı orta koridor ama önemli değil. Tempo kazanırlar. Ondan sonra bu tempo ile beraber bir görüş üstünlüğü alırlar. Sonra bu görüş üstünlüğüyle beraber ne yaparlar? Rakip ormancıyı gördükleri bir pozisyonda orta koridora bir daha baskına gelirler. Tamam mı? O baskından sonuç alırlar almazlar fark etmez. Orta koridoru geri gönderme fırsatları yakaladıkları için, bir şekilde takip edemeyeceği bir duruma soktukları için tak diye orta koridor ve ormancı üst koridora dive atar. O dive'dan sonra kule üzerine bir baskı kurarlar. Ondan sonra o baskıyla beraber alameti alırlar. Alametle o kuleyi alırlar falan filan. Yani özetlemek gerekirse bunu yaparlar. LCK takımlarında çok, bu arada Gen.G'nin, T1'ın, Damwon'un çok yaptığı bir şeydir bu.
Yani bu LCK makrosu denilen şey budur. Fakat bu turnuvada bunu oynamıyorlar. İlginç bir şekilde. Bu turnuvada yani acayip bir şekilde birebir üstünlüklerine odaklı oynuyorlar. Ve kullanıyorlar da bunu. Yani işte hem mesela Kaan'ın koridor aynı eşleşmenin iki tarafını da kazanıyor olması veya işte BDD'nin sürekli birilerini solo killiyor olması veya T1'ın sürekli alt koridordan 2'ye 2'de üstün çıkıyor olması gibi durumlar çok bariz şekilde belli oluyor turnuvada. Ve Damwon da bunu kullanarak 3-0'la Mad Lions'ı geçti. Şimdi gelelim diğer serimize, son serimize, Gen.G Cloud9 serisinde. Burada da aslında bireysel outplay'leri ne kadar değiştirebileceğini gördük. Bu arada bu maçı erken oyununu bence özellikle Clid çok iyi oynadı. Yani çok çok iyi bir maç oynadı bence Clid. Çok çok iyi de bir seri oynadı bu arada. Tabii Damwon Kia tarafında da Beryl ve Canyon acayip iyi seriler oynamışlardı. Bu maçta aslında Gen.G tarafı Clid'in iyi performansına rağmen erken oyunda üst koridorun kontrolünü biraz kaybettiler. Canyon tarafının kontrolünü kaybettiler. Fakat kompozisyonları çok güçlüydü bence Cloud9'a karşı. Yani normalde zaten hani üzerinize gelmeye çalışan kompozisyonlara karşı Kennen acayip iyi bir silahtır. Ki burada 4 tane menzilsiz şampiyon var. Bir tek Ziggs arkadan bomba falan atıyor. Ziggs'i devre dışı bıraktığımızda yani göz ardı edelim, önemli değil. Öbür dördü direkt olarak kucağınıza atlayacak. Şimdi Kennen kendi üzerine atlayan şampiyonlara karşı çok iyidir. Fakat Aatrox daha da iyidir kendi üzerine gelen şampiyonlara karşı. Ve bu maçta normalde meta olmamasına rağmen tamamen Yasuo orta koridor seçimi cezalandırmak için kullanılmış bir Aatrox vardı. Çok iyi oynadı mı BDD? Ben ayrı konu. Ama şöyle bir durum var. Bu özgüveni hiç görmemiştim ben Gen.G tarafından. Ya bu kadar özgüvenli bir şekilde oynadığını ben Gen.G'nin uzun süredir hatırlamıyorum. BDD en son ne zaman Aatrox oynadı hatırlamıyorum bile. Bilmiyorum bile yani. Düşünün. Normalde de zaten o çok geniş bir şampiyon havuzu yoktur BDD'nin. Onda çok dışına çıkmaz işte. Syndra, Azir, Zoe. Yani çok nadiren Orianna falan yani. Bu dar bölgede oynar BDD oyunu. Ha, iyi oynar o şampiyonlarla ama dar bölgenin de dışına çıktı. Ha, orta oyunda bazı savaşları iyi kararlar verdi Cloud9 tarafı, işte Ruler'ı birkaç defa yakaladılar falan ama durduramadılar ki. Gen.G gene daha iyi savaş yapan taraftı. Gene rakiplerinden daha iyi mikro oynayan, daha iyi tuşlara basan taraftı. Ve orta oyunun sonunda aslında orta oyunda biraz her ne kadar kontrolü eline almış olsa da Cloud9 tarafı sonraki savaşlarda yine biraz da Ruler farkıyla savaşları kazandı Gen.G ve seride 1-0 öne geçti. İkinci karşılaşma baştan sona. Ya bence iyi bir draft olmadı bu. Yani şöyle söyleyeyim, şundan dolayı iyi bir draft olmadı. Evet, Malphite armoru var, çok güzel. Dürten işte koridoru iten şampiyonlara karşı falan avantaj var. Bunlar okey. Fakat Malphite'ın AD ve bu tarz şampiyonlara karşı kullanış biçimi ne? Q'yu fullüyorsunuz. Adama sürekli Q atıyorsunuz. Adam canını iyileştiremiyor. Belli bir noktadan sonra all-in yapıyorsunuz. Siz minyonda geri düşseniz bile. İyi de şöyle bir şey var. Yani Graves gidiyor. Uzun kılıçla başlıyor Malphite'e karşı. 550 altın biriktiriyor. Vampir asalı bitti koridor.
Ya zaten ayağı çabuk da var. Vampir Asa ile birlikte siz Q atıp ikinci Q gelene kadar zaten dolduruyor adam canını. Koridorda minyon dalgasını da hiçbir şekilde itemiyorsunuz. Graves'e, yani Malphite'la Graves'e karşı itemiyorsunuz. Bu olmuyor. Hal böyle. Şimdi üst koridorda böyle bir eşleşme var. Bari ortada üstünlük alacak bir eşleşme alsaydık, o da yok. Ortada da şeyi kaybettiler. Kontrolü kaybettiler. Ve tamamen çok büyük bir koridor baskısının altında ezildi Cloud9 tarafı. Aynı Damwon'un ilk maçta Mad Lions'a yaptığı gibi oldu. Fakat Damwon'un ilk maçta Mad Lions'a yaptığı şampiyonlardan değil oyunculardan da. Burada bu maçta Gen.G'nin Cloud9'a yaptığı hem şampiyonlardan hem oyunculardan kaynaklandı. Orta önde gene bir iki tane savaş yapmaya niyetlendi. Perkz kill aldı ama yani zaten koridor aşamasında perperişan ettiler Perkz'ü yani. 3 kere öldürdüler 10 dakikada. Öyle olmuyor iş yani. Öyle dayanamıyorsun Gen.G gibi bir takıma karşı. Son karşılaşma yine bence bireysel farklılıkların çok açığa, çok ortaya çıktığı bir karşılaşmaydı bu. Yani mesela üst koridorda Graves'in Renekton eşleşmesi genelde Renekton'un istemeyeceği tarzda bir eşleşmedir. Yani Graves'in zaten Graves'in seçiliş şeyi aslında bu tarz şampiyonları dövmek. Dövüşçü AD'leri dövmek. Fakat Gen.G daha önce kullandı Renekton'u ve verimli de kullandılar. Tempoyu da aldılar. Mesela bu maçta erken oyunda BDD'yi geri de düşürmüşlerdi. Fakat yine Clid'i kontrol altına alamadılar. Yine mesela Ruler'a hiçbir şey yapamadılar. Ruler'a engel olamadılar. Bu maçı da mesela Ruler sürükledi. Şimdi şeyi görebiliyorsunuz. İki Damwon Mad Lions ve Gen.G C9 serilerinde bayağı bir benzerlikler var aslında. İlk maç Damwon bütün koridorlarda üstündü. Kim sürükledi dersek belki hani bu konuda Showmaker'ın sürüklediğini söyleyebiliriz. Çünkü daha rahat hareket ediyordu haritada. Okey. Üçüncü maçı mesela Beryl ve Canyon sürükledi. Gen.G tarafına bakıyoruz maça. İkinci maç dümdüz Rascal'ın elinden çıktı maç. Rascal aldı götürdü ilk maçı. Clid aldı götürdü üçüncü maçı. Ruler aldı götürdü. Yani her maç birileri alıp götürdü maçları. Bu kadar player diff açılmamıştı hiçbir zaman. Çünkü LCK takımları hiçbir zaman player diff'e yönelik oynamazlardı. Her sene görüyorsunuz işte top 20 listelerinde bir sürü LCK oyuncusu oluyor. Daha doğrusu Koreli oyuncu oluyor. Aynıları LPL'e gidip oradan da geliyorlar. Yani bu seneki top 20'imizde kaç tane var LCK oyuncusu bilmiyorum ama Koreli oyuncu sayımız minimum 10'dur. Yani yarısı en az Korelidir. Hatırlamıyorum şimdi tam listeyi de. Düşürelim. Doinb bir Koreli. Showmaker Koreli. Chovy 4, 3, Kaan, Nuguri, Tarzan. Yani 10 kişi vardır. Neyse. Bu kadar Koreli, yani Koreliler zaten aslında bu kadar yetenekli ve bunu yapabilen adamlar. Fakat LCK takımları hiçbir zaman birebir outplay'lere yönelmiyordu bugüne kadar. Bu turnuvaya kadar. Ne oldu bilmiyorum. Çünkü LCK'de de yıl boyunca bunu oynamadılar. Fakat bu turnuvaya gelirken bir şeyler olmuş. Belki EU West'te scrim atmanın burada başka takımlarla oynamanın etkisidir bilmiyorum. Ama bir şeyler olmuş ve takımlar outplay'e yöneliyorlar. Ya bunu T1 da yapıyor. Bunu Damwon da yapıyor. T1 gene diğer ikisine kıyasla daha az yapıyor ama Damwon da yapıyor. Gen.G de yapıyor.
Ve bunu yaptıkları için zaten makroları iyiydi. Bunu da yapmaya başladıkları için şu anda 3 tane LCK takımı var yarı finallerde. Şimdi yarı finallerdeki eşleşmeleri yarın değerlendireceğim. Fakat beni heyecanlandıran 2 tane yarı final var. Heyecanlandırmasının ana sebebi şu. Aslında turnuva başından beri olan üçlü favorinin ikisi devam ediyor. Damwon ve EDG zaten yani birçok insanın favorisiydi. Bu ikili. Birçok insanın favorilerinde vardı. Tamam, onlar cepte. Fakat beni diğer iki takım heyecanlandırıyor. Neden diğer ikisi heyecanlandırıyor? Şimdi Damwon ve EDG zaten iyiydi, biliyorduk. Okey. Fakat hem T1 hem Gen.G bu turnuvaya gelirken çok turnuvanın içerisinde sıçrama yaşadılar. Yani yaz mevsimi çıkışında bana biri şunu söyleseydi ki yaz mevsimi bitti işte Damwon finali kazandı T1'a karşı. Bu iki takım bir daha karşı karşıya gelecek ve T1 galip gelebilir deseydi Worlds yarı finalinde, hadi oradan derdim. Şu anda ciddi ciddi T1'ın kazanabileceğini düşünüyorum Damwon'a karşı. Aynı şeyi Gen.G için de söylüyorum. Hele Gen.G'ye daha da hadi oradan derdim yani. Çünkü Gen.G biliyorsunuz ki maç ciddiye bindiği zaman, ortam ciddiye bindiği zaman, playoff ortamı geldiği zaman perişan olan bir takım. Adamların best of 5 galibiyeti yoktu Worlds'te. Stomp attılar. İlk maç o kadar gözükmedi. Bildiğin stomp attılar yani rakipler. Tamam, C9 daha zayıf bir rakipti. Evet ama sonuçta stomp attılar. Ya bu adamlar favori görüldükleri serilerde bile sürekli chokluyorlardı. Adamların problemleri vardı. O bile yok şu anda. Başka bir hava var şu anda bu takımlarda. Ve bana biraz Worlds 2017 havasını veriyor. Worlds 2017'de de Ruler Faker finali vardı. İnşallah görürüz yani. Bu kadar kıvama gelmişken bu olay, onu görsek daha çok sevinirim. Çünkü yani Samsung'u da işin içine katarsak Samsung ve T1'ın finallerde karşılaştıklarında bir şeyleri var. Bir birlik bir eşitlikleri var. İki kere karşılaştılar. 2016 T1 kazandı. 2017 Samsung kazandı. Şimdi Gen.G zaten Samsung'un devamı olan takım olduğu için o işi bir kapatmak lazım. O best of three'yi bir çözmek lazım bence. Tabii ki serilerin değerlendirmelerini diğer maçta geçeceğim ama şu anda öyle bir noktaya geldik ki bence en azından son 2-3 yıldaki Worlds'lerden farklı olarak ya yarı finaldeyiz ve şeyi hissediyorum ben. Bu yarı finaldeki 4 takımın 4'ü de şu anda oynadıkları formdan dolayı rakibini azıcık kötü bir gününde yakalasa indirir. Direkt indirir, perişan eder, şampiyon olur. 4'ü de. Turnuvaya gelirken ben T1 ve Gen.G'nin, T1'ın gene hadi bir nebze yarı finale çıkabileceğini düşünüyordum ama Gen.G'nin hiç ihtimal vermiyordum yarı finale çıkmasına. Fakat onlar da çıktılar. O çoklama da olmadı şu ana kadar onlarda. Yani önceki senelerden farklı bir yarı finaldeyiz. Şu anda gerçekten hepsinin ciddi anlamda şansı var yarı finalde. Önceki son birkaç yıldır, son 3 yıldır özellikle sürekli çok daha erkenden belli oluyordu. Yani çeyrek finalde belli oluyordu. Veya en kötü ihtimalle yarı finalde öyle eşleşmeler oluyordu ki yani burası kesin winner diyordun. Şu anda bunu diyemiyoruz. Şu anda öyle iki seri var ki elimizde.
Yani birinin azıcık hatasında direkt olarak 3-0'a götürebilecek 4 tane takımımız var. Hakikaten bence çok güzel Worlds oluyor. Ben çok memnunum şu ana kadar diyelim ve Worlds 2021 çeyrek finaller değerlendirmemizin sonuna gelelim. Yarın yarı final öncesi değerlendirmemiz olacak. Serilerde neler yapılmalı, hangi takım nasıl kazanır'a gideceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.